ये silsila.
Canım, bugün senin doğum günün değil. Holi veya Diwali de değil. Bu sadece sana özel bir kart. Sana, yani her günümü bayram kılan sana. Sana, çok sevdiğim sana. Seni seviyorum Molly. Kunal'ım.
Zaman nasıl da değişti Kunal. Şu anda yollarımız ne kadar da farklı.
Kunal eğer Molly'nin yanında değilse o zaman nerede? Kunal. Kunal eminim, eminim oradadır. Biz evlenemeyiz. Çünkü Molly hamile. 3 aylık bir bebek. Bunun anlamını biliyorsun değil mi? Molly senin çocuğunun annesi olacak. Dünyada hiçbir çocuk babasının sevgisi olmadan yaşayamaz. Kunal, ben o çocuktan babasını alamam. Geri dönmen gerek.
Güneşi görüyor musun? Her gün sabahları doğuyor. Bütün gün parlıyor. Ve akşamları batıyor. Ama ertesi gün güzel bir sabah vakti tekrar doğuyor. Bizim kaderimiz neden güneş gibi değil Nandini? Bizim güneşimiz neden bir türlü doğamıyor? Bizim aşkımızın güzel bir sabah vakti doğması gerek.
Belki de yanlış yolu seçmişizdir Kunal. Bu yolda sabah yok. Sadece kasvetli bir akşam var. Elimizden de hiçbir şey gelmiyor. Sadece her şeyi olduğu gibi kabullenmeliyiz.
Hayır Nandini. İsterse güneş hiç doğmasın. Biz karanlıktan kurtulabiliriz. Ben Molly ve bebeği yalnız bırakmayacağım. Onlara büyük bir özenle bakacağım. Ama onlarla yaşamama gerek yok, değil mi? Çocuğun bir babaya ihtiyacı var. Ben onun için dünyanın en iyi babası olacağım. Ve çocuk da bizim yanımıza geldiği zaman sen de ona bakabileceksin. Hatta sen benden daha iyi bakarsın ona.
Kunal, bunun mümkün olmadığını sen de biliyorsun. Bir çocuğun annesiyle babasına birlikte ihtiyacı var. Sonra çocuk büyüdüğü zaman benden nefret edebilir. Bu da beni paramparça eder.
Peki çocuk bu evlilikte aşktan ziyade sessizlik olduğunu öğrenince bunun onda etkisi sence ne olacak Nandini?
Bu yüzden Kunal, sen ve Molly evliliğinize bir şans daha vermelisiniz. Kunal, bu yaşananlar üçümüzün arasındaydı. Bu işte o çocuğun hiçbir suçu yok. Onu bütün bunlardan korumalıyız, değil mi?
Büyükanne, daha öğle yemeği yemedik ama tören yapacaksınız.
Kızım, yarın karvaçot ve ben Yüce Tanrı'ya dua etmeliyim. Bunun için de ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Hadi başlayalım.
Nandini, başka bir yolu yok mu?
Ayrılmamız gerekiyor. Çünkü ben senin yanında olursam sen asla evliliğine ikinci bir şans vermezsin. Bunu anlıyorsun, öyle değil mi? Sadece razı olmamız gerek. Kunal, beni iyi dinle. Son bir kez dinle. Söz ver bana. Hayır demeyeceksin.
Ne?
Bu yüzüğü çıkaracağına ben çıkaramam. Bana söz verdin.
Lütfen Nandini.
Bu yüzüğü sen takmıştın değil mi? Sen çıkarmalısın.
Böyle yapma Nandini.
Bu son zorlu görevi ben yerine getiremem. Eğer sen zayıf düşersen ben ne yaparım Kunal? Bu yüze her sabah bakıp bakıp ömrümün sonuna dek acı çekmeye, üzülmeye beni mecbur bırakma ne olur. Yoksa unutmam gereken anılar asla peşimi bırakmaz. Eğer bunu istiyorsan, peki o zaman.
Sen hayatımdan çıktıktan sonra benim hayatım tekrar karanlığa gömülecek. Ama ben karanlığı aşkımın aydınlığıyla ortadan kaldıracağım.
Sen karanlıktan korkmuyor musun?
Artık korkmayacağım. Söz veriyorum. Senin aşkın her zaman bana güç verecek. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Yüce Tanrım, kızımın evlilik hayatını kurtar. Onu Kunal'la tekrar bir araya getir.
Nandini.
Biz evliliğimize ikinci bir şans verebilir miyiz? Ben hazırım.
Kunal, sen geri geldin. Bu evin mutluluğu da geri geldi.
Yüce Tanrım dualarımı işitti. Artık yarın Karvaçot'u büyük bir coşkuyla kutlarız.
Bak kızım. Ona biraz zaman ver. Şu anda buna ihtiyacı var. Evinde biraz rahat etsin, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.